Sırada yine üzücü bir yangın haberi var. Yavansu Mahallesi'nde bir evde elektrik kontağından yangın çıktı. Kapıyı balyozla kırıp içeri giren itfaiye ekipleri yangını büyümeden söndürdü. Polis ekipleri ise apartmanda yaşayan vatandaşları dumandan etkilenmemeleri için tahliye etti. Yavansu Mahallesi'nde bir evde elektrik kontağından yangın çıktı. Kapıyı balyozla kırıp içeri giren itfaiye ekipleri yangını büyümeden söndürdü.
Yok abi, yok abi, yok. İçeride kimse yok abi, boş var. Yok.
Yangın, Yavansu Mahallesi Uydukent sitesi Kanarya Apartmanı'nda saat dört sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre evde ikamet eden yirmi iki yaşındaki Yusuf Emre A isimli genç, çocuk odasından dumanlar geldiğini görünce korku ve panikle kendini dışarı attı. Kapıyı kapatan genç durumu yüz on ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri sevk edildi. Anahtarın içeride olmasından ve kapının kapalı olmasından dolayı itfaiye ekipleri balyoz yardımıyla kapıyı uzun uğraşlar sonucu kırarak açtı.
Abi bir yeri açmayın da.
Polis ekipleri ise apartmanda yaşayan vatandaşları dumandan etkilenmemeleri için tahliye etti. Alevlere müdahale eden ekipler yangını büyümeden önledi.
Söndü, söndü. Söndü yani. İçeride söndü, tamam. Abi. Yok, boş, boş, daire boş.
İkamette bir oda kullanılamaz hale gelirken yangının elektrik kontağından çıktığı düşünülüyor. Yangınla ilgili soruşturma devam ediyor.